Kuşanmışsın yine o serin maviyi. Keder geçirmeyen, hüzün işlemeyen, dudağında elem tüketen gülüş, sabah rüzgarı gibi kuş ürkütmeyen, ellerin gül kokmuş, saçların kekik, dağlar sırdaşın olmuş üstelik. Bir tutam incelik, biraz güzellik. Bırak da git bana, hediyen olsun. Ömrümün bir yerinde, hem de aniden, bana da bir kez gül diyen olsun. Gözünde büyümüş yolu umudun, sen bu baharı nereden buldun? Nereye gidersen gelmiş seninle, buluşmuş elleri hep ellerinle. Yalnızlık yorgunu kalbimi dinle, asla vazgeçme bu göç halinden. Durursan vururlar seni güzelliğinden. Dilinde aşikar bir umut şivesi, yüzünde çocuksu yağmur hevesi. Ele verir seni sendeki bahar, kapansın yüzüme hayal perdesi. Bende esir kaldı eski şarkılar, yolunu gözleyen uzak dağlar var. Kuşan da git yine o serin maviyi.